Evet arkadaşlar, Cicibiciler sezon 5'in paketini açıyoruz. Bakalım ne çıkacak içinden. Hemen paketimizi açtık. Burada Cicibicilerin böyle koleksiyonları var arkadaşlar. Bunları göstermeme gerek yok. Ve bakalım bize hangi figürler çıktı. Çok güzel bir figür çıktı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Diğer figürümüze de bakalım. Evet arkadaşlar, iki figürümüz de çok güzel. Gerçekten.